Merhaba sevgili sağlıklı yaşam meraklıları. Bugün sadece midemizi değil, beynimizi de besleyecek, odaklanmamızı ve hafızamızı güçlendirecek harika bir konuyu ele alıyoruz. Beyin Gücü Mor Smoothie. Yanımızda yine bilgi ve deneyim dolu diyetisyenimiz Saniye Anne var. Saniye Anne, günümüz dünyasında yoğun iş temposu, sınavlar, sürekli bilgi akışı derken beynimize çok yük bindiriyoruz. Odaklanma sorunları, unutkanlıklar gibi şikayetler giderek artıyor. Bu Beyin Gücü Mor Smoothie adı bile kulağa çok iddialı geliyor. Peki bu smoothie gerçekten beynimize nasıl bir katkı sağlıyor ve içerisindeki her bir malzeme bize ne gibi faydalar sunuyor? Özellikle yaban mersini ve cevizin burada kritik bir rolü var mı?
Aslıcığım, çok haklısın. Beynimiz vücudumuzun en enerji tüketen organlarından biridir ve optimal çalışabilmesi için doğru besinlere ihtiyacı vardır. Tıpkı bir arabanın doğru yakıta ihtiyacı olduğu gibi beynimiz de fonksiyonlarını en iyi şekilde yerine getirebilmek için özel besinlere bağımlıdır. Bu Beyin Gücü Mor Smoothie tam da bu ihtiyaca yönelik antioksidanlar ve omega-3 yağ asitleriyle dolu bir formül sunuyor. Öncelikle sıvımızdan başlayalım. Bir su bardağı su veya şekersiz kaju sütü. Su en temel hidrasyon kaynağıdır ve beyin fonksiyonları için elzemdir. Şekersiz kaju sütü ise hem kremamsı bir kıvam sağlar hem de ilave şeker içermediği için kan şekerimizi dengede tutmaya yardımcı olur. Bu seçim smoothie'nin genel şeker yükünü artırmayarak beynimizin stabil bir enerji akışı almasını sağlar. Gelelim bu smoothie'nin mor gücüne. Bir su bardağı donmuş yaban mersini bu tarifinin yıldızıdır. Yaban mersini antosiyaninler adı verilen güçlü antioksidanlar açısından çok zengindir. Bu antioksidanlar beyin hücrelerini serbest radikallerin neden olduğu hasardan korur, hafızayı güçlendirmeye yardımcı olur ve bilişsel fonksiyonları destekler. Bir danışanım yaş ilerledikçe unutkanlık yaşadığını söylerdi. Ona düzenli olarak yaban mersini tüketmesini önerdiğimde zamanla hafızasında iyileşme fark ettiğini anlattı. Donmuş yaban mersini smoothie'nin kıvamını güzelleştirirken besin değerini korur. Yarım su bardağı süzme yoğurt ise bu tarife yüksek kaliteli protein katar. Protein tokluk hissimizi uzatır, kan şekerini dengeler ve beyin için önemli nörotransmitterlerin yapımında rol oynar. Bağırsak sağlığı için de faydalıdır ki sağlıklı bağırsaklar sağlıklı bir beyin demektir.
Saniye Anne, tarifteki ceviz içi, chia tohumu ve muzun faydaları nelerdir? Özellikle cevizin beyin şekilli yapısından dolayı beyin sağlığına iyi geldiği söylenir. Bu doğru mu? Chia tohumunun omega-3 kaynağı olması ve muzun enerji verici özelliği nasıl bir katkı sağlıyor? Aslıcığım, çok haklısın. Bu kalan bileşenler smoothie'nin beyin dostu gücünü tamamlıyor.
Bir yemek kaşığı ceviz içi tam da o beyin şekilli yapısıyla beynimiz için en faydalı kuru yemişlerden biridir. Ceviz, ALA yani alfa linolenik asit adı verilen bitkisel kaynaklı bir omega 3 yağ asidi açısından çok zengindir. Omega 3'ler beyin hücrelerinin yapı taşlarıdır, iltihaplanmayı azaltır ve bilişsel fonksiyonları, özellikle hafıza ve öğrenmeyi destekler. Bir yemek kaşığı chia tohumu da ceviz gibi ALA formunda omega 3'lerin yanı sıra bol miktarda lif içerir. Lif, kan şekerinin dengeli yükselmesini sağlar ve tokluk hissini uzatarak beynimizin uzun süre istikrarlı bir enerji almasını temin eder. Son olarak isteğe bağlı yarım donmuş muz, smoothie'ye hem doğal bir tatlılık hem de daha yoğun bir kıvam verirken hızlı enerji ve potasyum sağlar. Tüm bu malzemeleri blender'a ekleyip kremamsı olana kadar karıştırmak size sadece birkaç dakikada hem lezzetli hem de beyninizi besleyen harika bir içecek sunar. Bu smoothie sadece bir içecek değil, aynı zamanda odaklanma, hafıza ve genel zihinsel sağlığınıza yaptığınız güçlü bir yatırımdır.
Saniye Anne, verdiğiniz bu bilgilerle Beyin Gücü Mor Smoothie'nin sadece lezzetli değil, aynı zamanda beynimiz için ne kadar bilimsel temelli ve faydalı olduğunu net bir şekilde anladık. Odaklanma ve hafıza sorunları yaşayanlar için harika bir alternatif. Değerli vaktinizi ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Sevgili izleyicilerimiz, umarız bu bölümden yeni ve uygulanabilir bilgiler edinmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz sağlıklı yaşam ve beslenme sırlarını kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın atlamayın. Sağlıklı ve zihin açıklığıyla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.